Bolu Korolar Şenliği büyük bir coşkuyla gerçekleştirildi. Sanatın birleştirici gücünü sahneye taşıyan Bolu Korolar Şenliği, Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi Mavi Salon'da müzik dolu anlara ev sahipliği yaptı.
Vatan bırakın biz çocuklara, ıslanmış olmasın
Bolu İl Milli Eğitim Müdürlüğü koordinesinde düzenlenen şenliğe, il genelinden on okulun korosu, müzik öğretmenleri eşliğinde katılarak birbirinden güzel eserlerle sahne aldı. Bolu İl Milli Eğitim Müdürü Fatih Öncü, projede emeği geçen tüm öğretmen ve öğrencilere teşekkür ederek çocukların küçük yaşta sanatla buluşmasının önemine dikkat çekti. Ayrıca programa katkı sağlayan sanat kurulu üyelerine de şükranlarını sundu.
İçimdeki kıpırtıya biraz neşe katıp büyüklere seviniyorum. Hayat gülünce çok güzel.